Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yûfûne bi'ahdillahi ve lâ yenqudûnel mîsâk. Vellezîne yasilûne mâ emerallâhu bihi en yûsale ve yahşevne rabbahum ve yahâfûne sû'el hisâb. Sadakallâhul azîm. Cenab-ı Allah cümlemizi İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, ehl-i sünnet vel cemaatten, sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Allah hepimize son nefeste iman saadeti nasip eylesin. Mevlam cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Amin. Muhterem kardeşlerim, Ra'd suresi yirmi ve yirmi birinci ayeti kerimeleri bugün müzakere edeceğiz inşallah. Rabbimiz bu surenin yirmi ve yirmi birinci ayeti kerimelerinde akrabayla olan, akrabayla olacak ilişkilerimiz, akrabayla ilişkilerimizin nasıl olması gerektiğinden bahsediyor Mevla Teala. Akraba ilişkileri. otuz iki farz diyoruz. otuz iki farzın üzerine bazı farklı bazı farzlar da var. otuz iki farzdan elli iki farza kadar çıkıyor bu. Bu farzlardan birisi de muhterem kardeşlerim, akraba olan ilişkileri sıkı tutmak, muhafaza etmek. Bu farzdır. Nereden çıkıyor bu farz? Çünkü bu ayet-i kerimeden çıkıyor işte. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Bu akıl sahipleri öyle kimselerdir ki hak olan Kur'an'ın Allah'tan geldiğine inanıp ahiret ve öldükten sonra dirileceğine iman eden kulların vasıflarından birisi de diyor ki Cenab-ı Allah, akraba ilişkilerini sağlam tutarlar. Akrabayla olan ilişkilerini kesmezler diyor Allah-u Teala. Yani kesmesinler diye emir vardır burada. Akrabayla olan ilişkileri kesmeyin, mutlaka muhafaza edin. Birbirinizi arayın, sorun, görüşün. İhtiyacı varsa ihtiyacını giderin diye Peygamber Efendimiz de zaten bu ayet-i kerimeyi onlarca hadisi şeriflerle desteklemiş. Resulullah akrabayla olan ilişkilere yönelik onlarca hadisi şerif söylemiş. Bunlardan birisi Tu'radul a'malu fi kulli isneyn. İnne a'male beni Adem tu'radu kulle hamisin leyletel cum'ati felâ yukbalu amelu qâti'i rahimin. Ameller diyor Peygamber Efendimiz, perşembe günleri haftalık ameller Allah'a arz olunuyor. Malum. Perşembe gecesi haftalık amellerimiz, melekler haftalık tuttukları kayıtları Cenab-ı Allah'a arz ederlermiş. فَلَا يُقْبَلُ عَمَلُ قَاطِعِ rahimin. Ancak eğer bu amel işleyenler içerisinden birisi akrabayla olan ilişkileri bozuksa, diyelim ki falanca kul haftalık amelleri Allah'a arz olundu. Fakat adamın akrabayla olan ilişkileri bozuk. Orada sınıfta kaldı yani. Cenab-ı Allah onun diyor amellerini kabul etmez. Bir hafta yaptığı namazları kabul etmez diyor Allah. Bir hafta kıldığı namazları, tuttuğu oruçları, zekatları, iyilikleri, hayırları, hasenelerini Allah kabul etmez diyor. Muhterem kardeşlerim, çok önemli bir meseleden bahsediyoruz şu anda. Çok önemli. Geçen arz ettim size, bazı ameller var, insanı tepetaklak yapıyor. Bazı ameller var, kötü ameller, kötü işler, insanın ahiretini tepetaklak yapıyor. Ahiretini mahvediyor, harap ediyor. İşte bunlardan birisi de akraba ile olan ilişkileri gözetmemek, akrabaları kollamamak, akrabalar muhtaç olduğu zaman kendisinin imkanı olduğu halde el uzatmamak. Böyle yapan birisi istediği kadar namaz kılsın, istediği kadar oruç tutsun, istediği kadar hayır hasenat versin. Cenab-ı Allah amelini kabul etmiyor. Allah muhafaza eylesin. Yaptığı ameller kabul olmuyor yani. Demek ki en başta en başta ne geliyor? İman. İmandan sonra ne geliyor? Ana babaya itaat. Ana babaya itaattan sonra ne geliyor? Akrabaya itaat. Akrabaya kollayıp gözetmek, bakmak, akrabayı gözetmek geliyor. Ve abudullaha ve la tuşrikû bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve bizil kurba. Ayet açık zaten. Ve abudullah, ilk önce iman. Ve bil valideyni ihsana, sonra anne babaya iyilik, sonra ve bizil kurba, akrabaya iyilik. Bak sıra. Yani bu sıra olmadıktan sonra sen istediğin kadar namaz kıl. İstediğin kadar oruç tut, istediğin kadar zekat ver. Onlar askıda.
Askıda, havada bekliyor onlar. Ta ki bu ilişkileri düzeltinceye kadar. Bir insan annesine babasına asi oluyorsa, annesiyle babasını arayıp sormuyorsa, onların ihtiyaçlı durumlarında muhtaç oldukları zaman onlara kol kanat germiyorsa, Allah muhafaza, bu insanın sonu şakiliktir, bedbahtlıktır, hüsrandır. İstediği kadar ben namaz kılıyorum, ben oruç tutuyorum, ben zekat veriyorum. Cennet hayalleri kursun istediği kadar, öyle bir şey yok diyor. La yedhulul cennete kati'un. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, akrabayla ilişkilerini kesen cennete giremez. Aman yarabbi. Yani ayet açık, hadisler de açık. Akrabayla ilişkilerini kesen cennete giremez. Ya buradan ne anlıyoruz? Burayı nasıl anlamış alimlerimiz? Yani eğer son nefeste imanını kurtarırsa, ki o da şüpheli, İnşallah kurtarır. Yani anasına babasına asi olan, akrabayla ilişkilerini kesmiş, topluluktan, toplum, toplumdan uzak, sosyal hayatı olmayan, tamamen bencil bir hayat, egoist bir hayat yaşıyor. Kimseyle ilgilenmiyor. Sanki dünya onun için yaratılmış. Ben keyfime bakarım. Böyle bir hayat yaşayan birisi son nefeste imanını kurtarsa bile mutlaka cehenneme girer demektir bu hadis-i şerif. Yoksa ebedi cehennemde kalacak demek değil. Çünkü biliyoruz ki imanını kurtaran mutlaka cennete girecek. Ha, cehenneme düşmeden girebilir ya da ce- cehenneme düşüp de uzun bir müddet kalır, ondan sonra girer. Ama işte bu amelleri, bu cehennemlik amelleri saydığımız bu amelleri işleyen birisi imanını kurtarsa bile ilk etapta hemen cennete giremeyecek demektir bu hadis-i şerif. Mutlaka cehennemde bir müddet kalacak. Allah muhafaza eylesin ya. Niye kendimizi riske atalım ki? Hepimiz istiyoruz ki ahirette Cenab-ı Allah bizi affetsin, hemen cennetine alsın cehennem görmeden, değil mi? Mevlam cehenneme düşmeden, cehennem tehlikesi yaşamadan cennete girmeyi nasip eylesin hepimize. Allah muhafaza eylesin. Onun için muhterem kardeşlerim, akraba ile olan ilişkilerimizi mutlaka gözetmemiz lazım, düzeltmemiz lazım. Eğer bir aksilik, bir aksaklık varsa mutlaka bunu telafi etmemiz lazım. Bir insan kendisinin iyi bir yolda olup olmadığını ölçmek için akraba ile olan ilişkilerine baksın. Bir insan Cenab-ı Allah'ın rızası üzerinde midir, değil midir? Acaba beni Allah seviyor mu, sevmiyor mu diye ölçmek istiyorsa akraba ile olan ilişkilerine baksın. Annesiyle babasıyla olan ilişkilerine baksın. Kardeşleriyle olan ilişkilerine baksın. Dayısıyla, teyzesiyle, halasıyla olan ilişkilerine baksın. Eğer bu ilişkiler düzgünse Allah sizi seviyordur.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anasına babasına itaat eden, akrabalarıyla ilişkilerini düzgün tutan men sarrahu en yubsata lehu rizkuhu ev yunse'e lehu fi eserihi felyasir rahimehu. Eğer rızkınızın bol, bolluk rızkınızın bol olmasını, maddiyatınızın düzgün olmasını, dünyadayken yokluk çekmemek, yoksulluk çekmemek istiyorsanız ve ömrünüzün uzun olmasını da istiyorsanız, yani sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsanız mutlaka akrabalarla olan ilişkinizi sağlam tutun diyor. Bunun karşılığı zengin bir hayat ve sağlıklı, sıhhatli, selametli bir hayattır diyor Peygamber Efendimiz. Hayatımızda bir şeyler düzgün gitmiyorsa, mesela bir insanın duası neden kabul olmaz biliyor musunuz? Ya ben o kadar dua ediyorum, dua ediyorum, bir türlü duam kabul olmuyor. Annenle babanla olan ilişkilerine bak. Annenin babanın duasını alamadın ki senin duan kabul olmuyor. Sen anneni babanı hep üzmüşsün. Annen baban belki dillendirmedi bunu ama diliyle sana beddua etmedi ama kalbi kırdı. Kalbi kırıldı annenin babanın. Sen ondan sonra istediğin kadar dua et. Halbuki sen anneni memnun etseydin, babanı memnun etseydin, onları üzmeseydin, onlar sana hep hayır dua edeceklerdi. Ananın babanın duası makbuldür. Senin bütün işlerin rast gidecekti. Dünyan da mamur olacaktı, ahiretin de mamur olacaktı. Ama hayatımızda bir şeyler eksik ve kusurlu gidiyorsa bunun sebebini mutlaka buralarda aramak lazım muhterem kardeşlerim. Bunun sebebini mutlaka akrabayla olan ilişkilerimizdeki aksaklıklarda, dikkatsizliklerde ve özensizliklerde aramak lazım. Özen göstermiyoruz demek. Ben duyuyorum. Hocam diyor, evlatlarım yetiştirdim, büyüttüm, baktım, makam mevki sahibi yaptım, evlendirdim, barklandırdım. Şimdi beni aramıyorlar. Allah'ım ne kadar acı bir durum ya. Bir evlat annesini babasını yaşlıyken bakmayacak, kollamayacak, gözetmeyecek, arayıp da babacığım, anneciğim bir, bir hatırın var mı? Bir derdin var mı? Bir sıkıntı var mı? Sormayacak. Bu nasıl bir evlatlıktır? Böyle bir şey olabilir mi? Mutlaka annenin babanın, bakınız fıkıh kitaplarımız buradaki ölçüyü belirlemiştir. Bir insan mutlaka annesini babasını en az haftada bir defa ziyaret etmesi farzdır. Farz. Namaz gibi farzdır. Haftada bir defa. Hocam ben çok uzaktayım ya. Ben nasıl her hafta annemi babamı ta kalkacağım kilometrelerce öteden geleceğim de ziyaret... E, muhterem kardeşim telefon yok mu?
Telefon yok mu? En azından haftada bir defa telefon edip anacığım, babacığım nasılsın, iyi misin? Halini, hatırını sormak farzdır. Bu anne baba. Ondan sonra ne geliyor? Kardeşler geliyor. Erkek kardeşlerin, kız kardeşlerin. Sonra ne geliyor? Teyzen geliyor. Sonra kim geliyor? Amca geliyor. Teyze ana yarısı. Amca baba yarısı. Bir adam geldi. Peygamber Efendimiz'e sordu. Dedi ki ya Resulallah dedi. Ben dedi çok büyük bir günah işledim. Bunun kefareti nedir? Dikkat buyurun. Günahın kefareti ne olabilir acaba? Çok büyük bir günah işlemiş ve bu günahın kefaretini ödemek istiyor ve Peygamber Efendimiz'e soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki anan sağ mı dedi? Ya Resulullah dedi, annem vefat etti dedi. Anan sağ olsaydı da anana iyilik yapsaydın. Annene iyilik yapsaydın Allah dedi o büyük günahını siler dedi senin. Anneye babaya iyilik yapmak günahları siliyor muhterem kardeşlerim. Peki dedi ya Resulallah ben ne yapacağım? Annem vefat etti. Teyzen sağ mı dedi? Sağ dedi. O zaman git dedi teyzene dedi iyilik yap dedi. Gördün mü? O zaman git teyzene iyilik yap. Git erzağını ver. Git cebine harçlık koy. Bir telefon et. Bir ihtiyacı var mı? Bir derdi var mı? Hiçbir şey olmasa bile yalnız kalmış. Git onunla haftada bir defa olsun bir muhabbet et, bir sohbet et, gönlünü al. İnsanlar yaşlıyken ihtiyaç duyuyorlar muhterem kardeşlerim. Herkes etrafından uzaklaşmış, gitmiş, yalnız başına kalmışlar. Kocası varsa kocasıyla beraber, kocası yoksa evde tek başına. Bu insanların gülmeye, konuşmaya, halinin hatırının sorulmaya ihtiyacı var. Yarın biz de yaşlanacağız. Ne ekersek onu biçeceğiz. Emin olun ne ekersek onu biçeceğiz. Babasını almış sırtında götürmüş odun kesmeye. Babası kötürüm. Sepetin içine koymuş. Sepete indirmiş. Babası sepetin içerisinde bir ağaca yaslamış. Baba demiş ben şimdi geleceğim. Evladım nereye geliyorsun? Baba şu ileride bir odun keseceğim merak etme hemen geliyorum. Adam durumu anladı. Evladım dedi bari sepeti al dedi. Baba zaten şimdi geleceğim yani sepeti geldim mi alırım. Evladım sepeti al dedi. Bu sepet senin evlatlarına lazım olacak yarın. Onlar da seni böyle koyacaklar. Beni bıraktığın gibi onlar da seni bırakacaklar. Ne ekersek onu biçeceğiz. Yani bu dünyalık başımıza gelecek musibetler, akrabayla olan ilişkilerini kesen, annesiyle babasıyla olan ilişkilerini kesen insanlar dünyadayken işleri rast gitmez.
Ömürleri bereketli olmaz. Sağlıkları, sıhhatleri selamette olmaz. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki La yedhulul cennete kati'un, sıla-i rahimi kesen, akrabayla ilişkileri düzenlemeye, gözetlemeye, korumaya, muhafaza etmeye biz ne diyoruz muhterem kardeşlerim? Sıla-i rahim diyoruz. Ve bu sıla-i rahim farzdır. Namaz gibi farzdır, oruç gibi farzdır, zekat gibi farzdır. İslam'ın bir farzıdır sıla-i rahim. Ne dedik? Demek ki annemizi babamızı en az haftada bir defa ziyaret etmek, ziyaret edemiyorsak mutlaka halini hatırını sormak telefonla mecburiyetindeyiz. Teyzemizi, kardeşlerimiz geliyor ondan sonra. Annemiz babamızdan sonra kız kardeşlerimiz, erkek kardeşlerimizle olan ilişkileri de aynı şekilde muhafaza etmek durumundayız. Ayda bir defa kardeşlerimizle en az görüşmek zorundayız. Olmadı en az bayramdan bayrama. Dayılarımızla, teyzelerimizle, halalarımızla ki bu da en asgarisidir yani. Yani en asgarisi bu işin bayramdan bayrama görüşmek, karışmak ama bu da tavsiye edilen bir durum değildir muhterem kardeşlerim. Bir senede bir defa, bir insan bir senede bir defa dayısıyla, halasıyla, teyzesiyle görüşmesi bir ayıptır, bir kusurdur. Mutlaka akrabayla olan ilişkilerimizi gözetelim, koruyalım, muhafaza edelim. Bu sayede Cenab-ı Allah'ın rahmetini çekelim. Bakın Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh akrabayla olan ilişkilerini son derece muhafaza edermiş. Akrabalarını kollarmış. Teyzesinin oğlu var. Teyzesinin oğlu. Ya bu teyze oğlu yani. Oraya kadar eli uzanıyor Hazreti Ebu Bekir'in. Yani bir insanın imkanı var. Variyatı var. Zengin. Neden uzanmasın ki? Neden karını düşünmesin? Elini uzat uzatabildiğin kadar Cenab-ı Allah sana fazlasıyla verecek. Ahirette makamın mevkin arttırılacak. Kolay can vereceksin. Rahat can vereceksin. İmanlı gideceksin. Belki de sorgu ve hesaba çekilmeden cennete gireceksin. Keşke olsa da dağıtsak. Keşke hepimizin olsa da elimizi uzatabilsek bütün akrabalarımıza. Hazreti Ebubekir'in variyatı vardı, zengindi. Teyzesinin oğluna kadar uzanıyordu. Teyze oğlu bir gün bir kusur işledi muhterem kardeşlerim. <clears throat> Teyzesinin oğlu Hazreti Ebubekir'in kızı, Peygamber Efendimizin hanımı Hazreti Ayşe'ye atılan bir iftiraya karıştı.
Büyük bir suç değil mi? Büyük bir hata, büyük bir kusur. Bir iftiraya karıştı. Bunu duyan Hazreti Ebubekir teyzesinin oğluna yapmış olduğu yardımı keseceğine dair vallahi dedi artık ben dedi sana dedi infak etmeyeceğim, senin yardımına koşmayacağım dedi Hazreti Ebubekir. Haklı mı? Yani zahirde, görünüşte haklı gözüküyor değil mi? Haklı gözüküyor zahirde. Ama Allah buna razı olmadı muhterem kardeşlerim. Allah buna razı olmadı ve ayet indirdi bu olayın üzerine. Hazreti Ebubekir'in bu davranışına karşı Cenab-ı Allah ayet indirdi. وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّاعَةِ اَنْ يُؤْتُوا اُلُوا الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ. Ey Ebu Bekir! İsmini zikretmiyor ama variyatı olan zenginler diyerek tahtında Hazreti Ebubekir'i ifade ediyor bu ayet-i kerime. Ey zenginler! Sakın ha akrabalarınızla olan ilişkileri kesmeyin. Yardıma muhtaçlarsa yardım edin. Vel ya'fu vel yasfahu. Yaptıkları hatayı görmezden gelin. Affedin be. Affedin diyor Allah-u Teala. Boş verin. Akraba. Akraba. Kesemezsiniz. Affedeceksiniz diyor Allah. Affedin. Ela tuhibbune en yagfirallahu lekum. Allah'ın sizi affetmesini istemiyor musunuz bu sayede? Siz affedin, ben de sizi affedeceğim diyor Allah. Muhterem kardeşlerim, aman ha. Şahsi menfaatlerimiz, şahsi kızgınlıklarımızdan dolayı ahiretimizi harap etmeyelim. Üç kuruşluk dünya için ahiretimizi harap etmeyelim. Değmez. Affedelim. Cenab-ı Allah da bizi bu sayede affedecek inşallah.